Ben Ebru Dilikara. Bugün sizlere cilt bakımı ile ilgili bazı kısa bilgiler vermek istiyorum. Cilt tipinizi biliyor musunuz? Nasıl bir cilde sahip olduğunuzu, nasıl ürünler kullanmanız gerektiğinin farkında mısınız? Bunu bilmiyorsanız öncelikle cilt analizimizi yaptırmalıyız. Cilt analizimizi yaptırdığımızda cilt tipimiz nasıl bir sonuç veriyorsa ona uygun olan ürünleri tercih etmeliyiz. Bugün sizlere kuru ciltlerden bahsetmek istiyorum. Kuru ciltler e, porları dardır, nem tutan yağ bezeleri azdır, göz çevresinde kırışıklıklar yaşayabilirler, kılcal damar problemleri yaşayabilirler. Aynı zamanda e, kuru ciltlerde pul pul dökülmeler mevcuttur. Kuru cildin rengi pembeden beyaza dönüktür, yani mat bir görüntüye sahiptir. Yoğun nemlendiriciye ihtiyacı vardır. Göz çevresinin nemlenmeye ihtiyacı vardır. Ee, yine kılcal damarlar için neme ihtiyacı vardır. Elastikiyetini kaybetmemesi için yine neme ihtiyacı vardır. Yani kuru ciltlerin neme ihtiyacı vardır. Ama doğru ürünlerle doğru şekilde e, uygulamalar yapılması gerekiyor. Bu yüzden cilt tipinizi öğrenmek için e, bir uzmana başvurabilirsiniz ya da videolardan bizi takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.